Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Ortaokulları 6. sınıf Arapça 1. dönem 1. yazılı çalışma videosuna hoş geldiniz. Oynatma listelerinden videolarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıda verilen kelimeleri resimlerle eşleştiriniz. Evrensel yayıncılığa göre hazırlanmış bir yazılı hazırlık videosu oluyor arkadaşlar bu. Resimler ile kelimeleri eşleştireceğiz. Medresetün, medrese kelimemiz medresetün burada arkadaşlar şu şekilde. Buna sınavda buna 1, buna da 1 diyebilirsiniz. Safın, sınıf, sınıfımız burada arkadaşlar. 2 numara, 2, 2. Çizgi çekerek de eşleştirebilirsiniz. Bu şekilde de eşleştirebilirsiniz. Pardon, şuraya 3 yazdım. 2. Derracetün, bisiklet. 3. Bisikletimiz burada. Çizgiler karışmasın diye ben bu şekilde yapıyorum. Eyne nerede? Medrese tük. Senin okulun nerede? Soru işareti olduğu için arkadaşlar burası. Yani bu da okul, bu da okul ama burada soru işareti var. 4 numaramız. Medresetü Aliyin. Ali'nin okulu. Şurada T'nin noktaları eksik çıkmış. Medresetü Aliyin. Ali'nin okulu. Ali nerede arkadaşlar? Burada. Burada şahıs olduğu için burada okul. Ali'nin okulu. Okul nerede? 5. cümlemiz. Ali'nin okulu. Haza tilmizun. Bu öğrencidir. Şu olacak arkadaşlar. Haza tilmizun. 6 numaramız. Rükûbü't derrace. Bisiklete binme. 7 numara. Rükûb et derrace. Rakebe binmek. Et derrace bisiklet. Rükûb biniş. Rükûbü't derrace bisiklete biniş. İsim tamlaması şeklinde bisiklete binme. 7 numaramız da bu oldu arkadaşlar. Devam edelim. <coughs> Örnek cümlelerden faydalanarak aşağıdaki kelimelerden anlamlı cümle oluşturunuz. İki tane örnek vermiş bize burada. Misal, misal, örnek. Ahmet tilmizün. Ahmet tilmizün. Haza Ahmet. Haza'yı kullandı çünkü neden? Haza arkadaşlar Ahmet eril, erkek yani müzekker. Haza zamirimiz erkek. Dolayısıyla haza Ahmet. Huve tilmizün. O Öğrencidir. Bu Ahmet'tir. O öğrencidir. Zeynep. Zeynep'te hazihi kullanın. Neden? Müenneslerde, dişil kelimelerde, bayan kelimelerde arkadaşlar hazihi zamiri kullanılıyor bu derken. Bunların ikisi de bu demek. Hazihi Zeynep. Hazihi Zeynep. Hiye tilmizetün. O öğrencidir. Hiye'yi kullanıyoruz. Hüve'yi kullanmıyoruz bayanlarda. İkisi de o demek. Tay marbuta koyuyoruz. Unutmuyoruz. Bu örneğimize göre Ali muallimun kelimemizi, Ali erkek bir kelime. Dolayısıyla ben o zaman burada şunu yapacağım. Hüve'yi kullanacağım. Hüve, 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 Aliyün, hüve Aliyün. Pardon, şuradaki zamirimizde hüve de olur arkadaşlar erkek olduğu için ama bu örneğimiz bu olduğu için haze'yi kullanalım. Haze, haze Aliyün. Bu Ali'dir. Hüve, o erkek olduğu için hüve zamirimi kullandım. Hüve muallimun. O öğretmendir. Fatıma. Fatıma bayan olduğu için hazi zamirimi kullanacağım. Hazihi, hazihi Fatimetun, hazihi Fatimetun. Hiye bayan olduğu için hiye diyeceğim artık. Hiye muallimetun. Muallimetun. Erkeklerde bu zamirini kullanırken haze, bayanlarda bu zamirini kullanırken haziye. Erkeklerde o zamirini kullanırken hüve, bayanlarda o zamirini kullanırken hiye unutmuyoruz. Bir de kelimenin sonuna gelen tay marbutayı unutmuyoruz. Hiye muallimun dersek olmaz. Osman ve Sadiki. Bu Osman'dır diyeceğiz. Osman erkek bir isim olduğu için, eril bir isim olduğu için, yani müzekker bir isim olduğu için haze Osman, Osman o diyeceğiz artık. Erkek olduğu için hüve, o, sadiki, o benim arkadaşımdır. Sadik arkadaş. Kelimemizin sonunda muttasıl zamir var. Y zamiri benim anlamı katıyor. Sadiki. Şeyma. Şeyma bayan, yani müennes bir isim. O zaman hazihi, hazihi Şeyma, Şeyma, Şeyma Şeyma bayan bir isim olduğu için hüveyi kullanacağım. O derken hiye'yi kullanacağım. Hiye bayan bir isim olduğu için, müennes bir isim olduğu için hüveyi kullanmayacağım. Hiye kullanacağım. Hiye sadigati. Sadigati. Yazma konusunda arkadaşlar biraz pratik yaparsanız sınavda hani yazma çalışması yapmazsanız şunları bilseniz bile yetiştirme konusunda sıkıntı çekebilirsiniz. Ama ne yapmamız gerekiyor? Sınavda bakın zaten hem haze'nin yazılışını hem hazi'nin yazılışını bize göstermiş. Burada da zaten bize bu kelimeleri veriyor. Şuradaki uygulamaya göre yani şurada bakın isimden önce zamirimizi koyacağız. Sonra ikinci kelimeden önce yine zamirimizi koyacağız. Sadece bilmemiz gereken ne burada? Erkek mi bayan mı olduğunu bilmek. Kelimeyi okumaya çalışacağız. Şimdi devam edelim diğer sorumuzdan. Aşağıdaki metinleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Mustafa sabahül hayır ya estigai. Mustafa demiş ki sabahül hayır ya estigai keyfe haliküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar, arkadaşlarım. Keyfe haliküm, nasılsınız? Şurada şu keyfe ayrılacak arkadaşlar. Keyfe haliküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? Arkadaşlarım aslında burada estigai. Bir bu olacak arkadaşlar. Fatıma demiş ki bi hayır şükran. İyiyim, teşekkürler. İyiyiz, teşekkürler. 2 numaramız bu. Murat ene bi hayır eydan. Murat da demiş ki ene bi hayır eydan aynı zamanda anlamı var. Ben de iyiyim veya deda ve ente ya Mustafa, ya sen Mustafa. Aynı şekilde ben de iyiyim ya sen Mustafa. 3 numaramız bu. Mustafa cevap veriyor. Elhamdülillah. Küllü şeyin ala ma yuram ve ene sa'idun cidden eliyom. Tek zaten bu kaldı. Eleme yöntemiyle gidebilirsiniz. İkisini biliyorsanız yerleştirin. Diğer ikisinde de arkadaşlar artık nasibinize diyelim. Ama kelimelerden yakalamaya çalışalım. Diyelim ki bir cümlenin tamamının anlamını bilmiyoruz. Bildiğimiz kelimeden burada yakalamaya çalışalım. Türkçeden Arapçaya, Arapçadan Türkçe olanlarda tamamını bilmiyor olabilirsin. İçinde bir tane kelimeyi biliyorsan o kelime Türkçesinde geçiyor mu? Ona bakalım. Bu ifade elhamdülillah küllü şeyin alâ mâ yuram. Allah'a şükür her şey yolunda. Ve ene sa'idun, ben bugün mutluyum. Cidden gerçekten eliyom. Bugün gerçekten mutluyum.
4 numaramız bu. Zaten de en uzun arkadaşlar bu ifade. Dolayısıyla Türkçesinde de çevirisinde de en uzun ifade bir nevi bu olacak. Oradan da yakalayabiliriz. Ama işin mantığını kavrayalım. Şu 2 numaralı soruyu aşağıda yapacağım. Bunu alta aldım. Burada sıkışık olduğu için. 3. Aşağıda verilen kutucuklardaki zamirlerle fiilleri eşleştiriniz. Arkadaşlar mazi fiiller yani geçmiş zaman fiilleri Arapçada zamirine göre ek alıyor. Bir önceki paylaşmış olduğumuz videoda da bakarsanız ve kitabımızda mazi fiili Evrensel Yayıncılığın kitabında bu konunun geçtiği yerlerde anlattım. Zamire göre sonuna ek alıyor. Hüve sonuna hiçbir ek almıyor. Sonuna ek almayan ne var? Bura var. Eşleştirmeyi ben şöyle çekme olarak yapmayayım, karışmasın. Buna 1 diyelim. Hüve ek almıyor. Hüve gara'e, o okudu. Hiye arkadaşlar cezimli T alıyor. Yani hiye'nin sonuna aldığı fiilin sonunda şu ibareyi göreceğiz. Cezimli T. Hiye şeribet. O içti. O zaman 2 numara buna diyelim. 2, 2. Hiye şeribet. O içti. Ente sonuna T alıyor arkadaşlar. Aynı zamirimizin kökünde olduğu gibi. Ente. Ente sen demek. Ente sen demek. Sonuna ne alıyor? T alıyor. T. Ente sen demek. Buna da 3 diyelim. Nerede var arkadaşlar? Ekelte sen yedin. Ene tü alıyor sonuna gördüğünüz gibi tü. Ene laibtü ben oynadım. Geldim. 4 numarayı da böyle yapmış. Örnekte zaten vermiş. Enti sonuna t alıyor. Sen demek. Buna da 5 diyelim. Bakın sonunda t olan haraç t. 5 numaramız da bu. Sen çıktın. Şu var. Türkçe'de Arapça kökenli binlerce kelime var dedik. Burada mesela Gara'yı şöyle hatırlayabiliriz. Gara, İkra bismi rabbikellezi halak, yaratan Rabbinin adıyla oku, mutlaka duymuşsunuzdur. Kıraathane kelimesi aslında okuma yeri olarak Türkçe'ye bu kelime geçmiş. İthalat, ihracat kelimesini harece, dahale kelimesi, harece çıktı, dahale girdi. Bu kelimeden harece kelimesinden Türkçe'ye geçen ihracat var. Yurt dışına sattığımız ürünlere, ürettiğimiz, yurt dışına sattığımız ürünlere ihracat diyoruz. Yurt dışından aldıklarımıza da ithalat, yani ülkeye giren ürünler, çıkan ürünler.
Şeribe'ye geldim. Şerbet kelimesi, meşrubat kelimesi. Kökümüz bu. Kelimelerin burada anlamını sormuyor ama kelime öğrenmek anlamında Türkçedeki birçok kelime Arapçada var. Bunların farkına varırsak kelime öğrenme konusunda daha rahatlarız arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki sorumuza. Aşağıda verilen kelimeleri yukarıdaki örneğe göre cümle haline getiriniz. Örneğimiz şu. Ene gadimün minel medreseti. Ben okuldan geliyorum. Ben okuldan geliyorum. Ve zahibun ilel beyti. Ve eve gidiyorum. Ene gadimun minel medreseti. Okuldan geliyorum. Ve zahibun ilel beyti. Eve gidiyorum. Enti gadimetün. Bayan olduğu için T geldi sonuna. Mines suqi. Çarşıdan geliyorum. Ve zahibetün ilel ameli. İşe gidiyorum. Bu örneğe göre buradaki zamirlerle bu ifadeleri kullanmamızı istemiş. Klavyemizi alalım ve yazalım. Ente erkek olduğu için ente gadimün olacak arkadaşlar. Ente gadimün. Ente, burada bu ibaremiz gözükmedi ama şöyle şu şekilde bir şey kullanalım. Metin kutusu kullanalım. Daha rahat gözüksün. Ente gadimun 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 minel beyti minel beyti. Sen evden geliyorsun. Nereye gidiyorsun? Ente gadimun minel beyti ve zahibun. Örneğimiz bu şekilde. Zahibun zahibun ila'yı kullanacağız. Zahibun derken ila zahibun ilel medreseti. Medreseti. Bu şekilde ente'yi koydum. Gadimünü koydum. Gadimünden sonra gelen min. Ondan sonra şu ikinci parantezde verdiğini. Zamir gadimun min. Bütün örneklerde o şekilde. Zamir şu araya gadimun min girecek arkadaşlar. Mantığını açıklayalım. Ve Şu araya gadimun min, şu altını çizdiğim ifade, yani yuvarlak içine aldığım ifade zamirden sonra gelen. Sonra ikinci parantezde verdiği kelime, bir numarada bu. 2 numarada bu kelime. 3 numara bu. 4'e şurası giriyor. 4 numara. 4. Sonra da 5 numaramız da burası. Hepsindeki mantık aynı. Bizim sadece bilmemiz gereken gadimun geliyorum, zahibun gidiyorum anlamında. Zamire göre de müenneslik ifadesine dikkat edeceğiz. Huve gadimun, hiye gadimetün. Bu şekilde. Şu örneğimizi de yapalım. Huve, huve gadimünü koyacağım. Gadimun min. O geliyor. Gadimun nereden geliyor? Mini koyacağım. Dendan ifadesi veren gadimun min. Minel ameli işten geliyor. Ameli. Nereye gidiyor? Ve zahibun. Zahibunu koyacağım. Ve zahibun. Ve zahibun ilel beyti. Eve gidiyor. İlel beyti. Zaten ifadelerimizi veriyor. Bakarak yazarız arkadaşlar. Nasıl yazacağım düşünceniz oluşmasın. İbareler burada var. Yazma konusunda sıkıntı çektiğinizde hemen yazmak istediğiniz kelime sınav kağıdında başka bir yerde geçiyor mu? Bakın oradan bakarak yazabilirsiniz. Genelde Arapçada yazma konusunda öğrencilerimiz çok sıkıntı çekiyor. Hemen bakacağız arkadaşlar. Nereden bakacağız? Sınav kağıdının içerisinde benim yazmak istediğim kelime hüve, hiye ya da başka bir kelime olsun geçiyor mu? Bildiğimizi yazıya yeterli yazı çalışması yapmadıysak yazıya dökemiyoruz. Hemen o zaman sınav kağıdından yazmak istediğimiz kelimeye bakacağız. Hiye. Geldim. Hiye arkadaşlar müennes bir ibare olduğu için, o olduğu için hiye gadimetün olacak bizim burada. Gadimetün. Gadimetün. Yukarıdaki örneğimizde o şekildeydi. Hiye gadimetün min. Nereden geliyor? Ankara. O Ankara'dan geliyor. Ankara. Ankara. Ve zahibetün. Gidiyor. Nereye? Zahibetün. Nereye gidiyor? İla ea. Düzce'ye gidiyor. İla Düzce. Kelimemizin burada bakın Düzce geçiyor. Düzce. Bu şekilde olacak arkadaşlar.
Aşağıdaki sorulara örnekteki gibi evet veya evet ve hayır ile cevap veriniz. Şimdi şurada ne yapmamız gerektiğini anlatalım, sonra yazalım. Misalde demiş ki etuhibbu şay, soru ibaresi var. Demek ki bu bir soru ibaresi. Etuhibbu şay. Arkadaşlar hel dedik ki mımi anlamına gelir. Hel, şu hel cümlenin başında gelen olumlu, olumsuz. Burada net gözükmedi. Şöyle şurada gösterelim. Hel, mımi soru anlamı katıyor cümlenin başında olumlu, olumsuz cümleye. E de aynı anlamda hel yerine burada e'yi kullanmış. Örnek. Etuhibbu şay, çay sever misin? Naam, evet. Uhibbu şay, evet çay severim. Burada evetle cevap verirken ne yapıyoruz? Soru edatımızı atıyoruz. Hel veya e ile sorarsa, ne ile sorarsa sorsun attık. Sen diye sorduğu için bakın e'yi attım. Soruya soruyla cevap verilmez. E'yi attım. Sen diye sorduğu için ben niye bunu dönüştüreceğiz? T tuhibbu dedi. Uhibbu. Sen çay sever misin? Evet severim. Türkçe'de de bak dönüştürüyoruz. Sever misin? Sen sever misin? Sini severim yaptık. Burada da tuhibbu yerine uhibbu diyeceğiz artık. Evet. Uhibbu şay. Çay severim. Veya şununla örnek vermiş. Misalle la hayır. Hayır. La uhibbu şay. Çayı sevmem. Buradaki ibareleri buna göre bizden tamamlamamızı istemiş. Aradaki boşlukları biz dolduracağız. O zaman şu şekilde yapacağız. E, tü, hib, bü. E tuhibbul kahve. Kahveyi sever misin? Naam. Evet dedik. E'yi attık arkadaşlar. Naam. Uhibbul kahve. Tü'yü ı yaptık artık. Severim diyoruz. I, hibbu. Burada la hayır dedi. La, la uhibbul kahve. Hayır, kahveyi sevmem. La uhibbul kahve. Kahve. Asirul portakal soru işareti var. Portakalı sever misin? E tuhibbu asirul portakal. E tuhibbu asirul portakal. Naam. Naam. Uhibbu asirul portakal. Evet, portakalı severim. Uhibbu asirul Asirul portakal. Portakal. Şurada da uhibbu'dan sonra kahveyi de koyalım. El kahve, onu unutmuşuz arkadaşlar. El kahve. El kahve. Şimdi burada hayırla cevap vereceğiz. La, la uhibbu, la uhibbu asirul portakal. Şöyle şuraya yazalım. La, la uhibbu, uhibbu asirul portakal. Asirul portakal. Hayır, portakal suyunu sevmem. Portakal suyunu sever misin? Evet, portakal suyunu severim. La, hayır. La uhibbu asirul portakal. Portakal suyunu sevmem. Şurada hatırlatacağım şu noktaya dikkat. La olumsuzluk arkadaşlar. Sevmem. La'yı kapattık, severim. La'yı koyduk, sevmem. La'yı kapattık, severim. Mesela bak, la uhibbu şay, çayı sevmem. La'yı kapattım, uhibbu şay, çayı severim. Yani şu yukarıdaki ibare, evet çayı severimden sonra buraya la'yı koymuş. Biz burada direkt şu naam'ı kapatıp şuradaki ibareyi başına la koyacağız. Bu şekilde yani arkadaşlar. Devam edelim. Son sorumuz yukarıda dedik, alt bölümde yapacağız. Bu kutucukların içine şu an yazı yazamıyorum ama burada şuraya nasıl yazacağımızı göstereceğim. Aşağıdaki cümlelerde mazi geçmiş zaman fiilleri parantez içinde verilen zamire göre örnekteki gibi çekimleyerek yazınız. Bakın bize burada bir örnek vermiş. Huve şeribel ma. O su içti. O suyu içti. Hiye şeribet el ma. O suyu içti. Huve'yi şeribeydi. Hiye şeribet. Yani fiilimizin çekimini yapıyor bize burada. Ene la'ibtu. Ben oynadım. Fil hadika. Bahçede oynadım. Ente sen diyeceğiz. Bu ente'ye göre çekimini yapacağız burada. Ente la'ibte. Ente la'ibte. Hemen şöyle yapalım. Ente la'ibte. Şuraya yazayım arkadaşlar. Oraya ente La'ibte. Harekemizi de koyalım. Ente la'ib ti oldu. Ente la'ibte. Geldik burada. Hiye zehebet. O gitti. Nereye? İlel müsteşfa. Hastaneye gitti. Hüve'de arkadaşlar fiil ek almıyordu. Dolayısıyla ben buradaki t'yi atacağım. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. O zaman hüve'ye göre hüve zehebe. O gitti. Fiilimizde hüve ek almıyordu. Sona gelen ekleri hatırlayalım. Mazi fiillerde eki sonuna alıyor. Geçmiş zamanda. Müzari'de başa alıyordu. Burada karışıklık olmasın diye ona değinmeyelim ama müzari'yi de mutlaka görmüşsünüzdür. Müzari fiillerde başa şimdiki zaman fiillerinde şurada ühibbü tuhibbü işledik. Ama mazi fiilde geçmiş zamanda da sonuna alıyor. Örnek verecek olsak huve la'ibe, hiye la'ibet, ene la'ibtu, nahnu la'ibna, ente la'ibte, enti la'ibti. Evrensel Yayıncılığın kitabını yaparken burayı şarkılı olarak yapmıştık. Huve la'ibe, hiye la'ibet, ene la'ibtu, nahnu la'ibna, ente la'ibte, enti la'ibti, ene la'ibtu, nahnu la'ibna. Bu şekilde sonuna ek alıyor arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Videoların altında yorumlarda olumlu olumsuz şekilde dönüşleri yaparsanız memnun olurum. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz. Videolarımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sınavda inşallah güzel notlar alırsınız. 100 alırsınız hepiniz. Görüşmek üzere. İlellika fi emanillah.